Asil Kataforez Stüdyo Feneri sunar.
Fbiad T V YouTube kanalında Stüdyo Fener programına hoş geldiniz. Her zaman olduğu gibi İrfan yirmi beşte beraberiz. Evet İrfan, herkesin kafasında bir soru işareti vardı. Fenerbahçe derbiye nasıl hazırlandı? Çünkü e, taktiksel anlamda da Vitor Pereira gene üç dört üç mü çıkacak yoksa dört iki üç bir mi çıkacak? Hala insanların kafasında bu soru işaretleri vardı. Fenerbahçe derbiye nasıl hazırlandı? Nasıl geçti o dakikalar, o saatler?
Aslında bunu şimdi ilk önce sistemden başlayalım. Bunu daha önceki yayınlardan da ifade etmiştik. Dörtlü savunmayla çıkacağını derbiye en azından ben öyle söylediğimi ifade etmiştim.
Hı hı.
E, tabii e, ilk kez Fenerbahçe dörtlü bir e, savunma sistemiyle oynadı. dört üç üç gibi bir e, saha dizilişiyle e, oyunda e, yer aldı. Tabii nasıl hazırlandı Fenerbahçe? E, hafta boyunca Sayın Başkan Ali Koç ve yönetim kurulu üyeleri e, tesislere gitti. Teknik heyet ve futbolculara e, moral verdi. Tesis tamamen Fenerbahçe baş, bayraklarıyla süslendi Aygün abi. Tamamen e, futbolcuların e, o alanı görecekleri her alanda e, Fenerbahçe bayrakları, sarı lacivertli bayraklar yer aldı.
Hmm. Sarı lacivert bayraklar vardı.
Ve e, sadece oyuncu grubunun yer aldığı bir yemek organizasyonu düzenlendi. Bu da takım kaptanlarının öncülüğünde. Teknik heyet de bu yemekte yer almadı. Dışarıda bütün futbolcular, yerlisi yabancısı e, bir yemek organizasyonu düzenlendi. Ve bu yemek organizasyonunda e, artık bir galibiyet yemini edildi. E, bu maçın Fenerbahçe camiası açısından, takım açısından önemi vurgulandı ve e, tamamen kazanmaya odaklı e, burada konuşmalar yapıldı. Artık herkes eli, ayağın, elinin altındaki, e, eteğin altındaki bütün taşları e, döktü, döktüler ve orada bütün sorunları, her şey masaya yatırıldı ve oyuncu grubunun burada tamamen derbiye odaklandı.
Dökmesi istendi.
Acı
İsteği doğrultusunda mı e, dörtlü sisteme geçildi? Çünkü Vitor Hoca'nın da açıklamasına baktığın zaman futbolcuların isteğinden dolayı bu sistemi bu maçla beraber geçtik cümlesi de var. Yani futbol takımı, Fenerbahçe futbol takımı, futbolcular özellikle Kaptan Mesut Özil olmak üzere dörtlü sisteme geçmek için bir görüşme yaptı diyebilir miyiz?
Tabii yani bunu söyleyebiliriz. Tabii hem dörtlü e, savunma sisteminde futbolcular istemişti. Sayın Başkan Ali Koç'un da açıklaması olmuştu. Hem iki e, hem futbolcuların e, bu sistemde oynamak istemesi hem de Sayın Başkan Ali Koç'un yaptığı açıklamanın ardından Vitor Pereira da sistemde değişikliğe gitti. Tabii burada yine maddeler halinde de getirirsek günün büyük bir bölümünü tesislerde geçirdi futbolcular hafta boyunca.
Hı hı.
E, sadece takım antrenmanı değil, takım antrenmanı dışında da bireysel antrenmanlar yaptılar. E, birlikte zaman geçirdiler. E, Pereira ve yardımcılar da tam gün mesai yaptı diyebiliriz. Hafta boyunca e, Vitor Pereira, teknik direktör Vitor Pereira e, neredeyse e, tüm gününü tesislerde geçirdi. Rakibi analiz etti. E, tamamen güçlü ve zayıf yanlarını e, belirlediler. Özel, özel videolar hazırlandı. Bu videolarda işte bütün Fenerbahçe'nin branşlarında yarıştığı bütün branşlardaki e, takım kaptanlarından e, demeçler alındı, destek mesajları alındı.
Demeçler alındı. Motivasyon yüksek yani.
Tabii tabii bu futbolculara iletildi. Yine bütün derneklerden e, videolar hazırlandı. Fenerbahçe'nin Fenerbahçe derneklerinden e, videolar, taraftarların e, futbolculara mesajları iletildi. Bu, bu videolar izletildi. Ayrıca daha önce tabii Fenerbahçe'de mevcut kadroda derbi oynayan oyuncu sayısı çok azdı. Ve o yüzden de bu futbolcuların derbi atmosferini çok fazla bilmiyorlardı. Fenerbahçe Galatasaray derbisindeki yaşanan atmosfer, gol sevinçleri, e, işte alınan galibiyetin ardından Samandıra'da yaşanabilecek coşku, atmosfer, işte o sevgi selini anlatan videolar hazırlandı. Hatta işte galip gelirseniz Samandıra'ya giremeyeceksiniz. Yani bu sevgi selinden Samandıra'ya giremeyeceksiniz şeklinde futbolculara gösterildi. Böyle bir motivasyon konuşmaları yapıldı. Ali Koç ve yöneticiler Samandıra'da takımın yanında oldu. Teknik heyette futbolculara e, moral verdiler. Ayrıca şöyle Sayın Başkan'ın şu ifadesi de çok önemli. Fenerbahçe bu derbide her zaman e, üstün taraftır. Galatasaray derbisi için bahsediyor ve e, galibiyete inanmayan takım otobüsüne binmesin. Son antrenmanda bunu da ifade ediyor. Yani galibiyete inanmayan bu takım otobüsüne binmesin ifadesini kullanıyor. Yani burada e, tamamen e, Başkan Ali Koç buna odaklanmış durumdaydı.
Güzel.
Yine Galatasaray'ın e, soyunma odası tamamen yine e,
Başkanın şu sözü diyorsun değil mi? Galibiyete inanmayan takım otobüsüne binmesin.
otobüsüne binmez. Bir de şunu söyleyeyim. Sayın soyunma odası da tamamen sarı lacivert bayraklarla e, süslendi. E, sahaya tüm ekip sarı lacivertlerle çıkıldı. E, ayrıca zaten maç sonrası da videolarda gördük. Soyunma odası bayram yeriydi. E, sağlık ekibinin de bir e, parantez açmak lazım. Sağlık ekibinde e, hem Berke'nin hem de İrfan Can Kahveci milli arada şeyleri vardı.
Evet. Berke ile ilgili özellikle değil mi? Evet.
Onların da daha hızlı bir şekilde e, kadrosu sahaya dönmesini sağladılar.
Sahaya dönmesi sağlandı. Tabii e, maç öncesi bir koreografi hazırlandı. E, hakikaten e, belli bazı şeyler yaparken de maçın sonucunu da düşünmek lazım. Hamleleri ona göre yapmak lazım. Bu koreografiyle ilgili neler söylersin?
Yani şöyle söyleyeyim aslında e, tabii bir e, Koreli unutmuşlar yani. Tabii <laughs> Fenerbahçe'de de bir Koreli vardı. Min Jae Kim.
Evet. Ninja Ekip.
Yani kimin Koreli <coughs> tabii kimin e, unutmuşlar Koreli olduğunu.
Sen öyle çıkarsan Ninja Ekip de böyle yapar.
E, Kim maçın önüne yani şöyle söyleyeyim müthiş bir performans sergiledi. Savunmaya e, Kim duvar ördü. Onu ifade edebiliriz. Yani e, Pereira'nın zaten hem üçlü savunmada hem de dörtlü savunmada vazgeçilmezi e, Kim. Yani istatistikleriyle damga vurduğunu söyleyebilirim. Yani yüzde seksen pas isabetiyle oynadı. İsabetli pas, yirmi üç isabetli pas yaptı. Yani iki, iki tane net pozisyonda aslında e, direkt e, gol, yüzde yüzü gol pozisyonu e, yani zamanındaki müdahalesiyle önledi. Aslında sadece biz önlediği pozisyona bakıyoruz ama o sezgisiyle beraber e, bazı pozisyonlarda hemen araya girerek savunma, e, Galatasaray ataklarının e, daha da büyümesi, daha da e, tehlikeli olmasını engellediğini görüyoruz. Ha bir de şöyle söyleyeyim, yıllardır Fenerbahçe'de oynuyor gibi e, Min Jae Kim oldukça Takıma çok, çok tabii takıma çok çabuk uyum sağladı.
Evet. kırk yıllık Fenerli gibi ya.
Ayrıca çok mütevazi e, bir insan ve takım takımda da çok sevilen bir kişilik. Avrupa'da ilk kez Avrupa'da Fenerbahçe formasıyla oynuyor. Tabii İngilizcesi çok iyi değil ve ama şöyle söyleyeyim, İngilizce dersleri de alıyor ve Avrupa'da kalıcı olmak istiyor. Tabii bu da Fenerbahçe'de onun için bir basamak. Ee, belki uzun süreler izleyemeyeceğiz gibi gözüküyor Kim'i. Yani belli bir süre sonra e, Kim'i sene sonundan sonra büyük ihtimalle Avrupa'nın önemli kulüplerinden, yani büyük kulüplerden bir tanesini oynayacağını düşünüyorum.
Evet. Sene sonundan sonra göremeyeceğiz. Ama orada şunu sana söyleyeyim, şunu sana söyleyeyim. Gene bir parantez açalım, Başkan Ali Koç faktörü var. Yani başkan tutmak için elinden geleni yapacaktır ama tabii sonuçta Avrupa'nın birçok dev takımı futbolcuyu istiyor, onu da belirtelim.
Şöyle söyleyeyim, derbideki göz hapsindeydi zaten derbide.
Evet.
Derbide Avrupa'nın isteyen kulüplerin scoutları Kim'i takip ediyordu. Porto, Juventus, Tottenham gibi önemli kulüpler işte takip ediyorlar.
Uzun zamandır takipler zaten.
yirmi milyon euro gibi bir serbest kalma bedeli var. Sezon sonunda bu performansını sürdürürse Avrupa'nın önemli kulüplerinde izleriz diye düşünüyorum. Zaten Sayın Başkan'ın ifadesi var. Kimin çok fazla tutamayacağız gibi gözüküyor ifadesini kullanmıştı.
Aynen. Yani bir sene bir sene sonra tutamayabiliriz cümleleri var.
Ama ama gerçekten çok iyi bir performans ortaya koydu. Galibiyette pay sahibi olan isimlerden bir tanesiydi.
Dün maçın bitişiyle beraber, tabii maç içerisinde olaylar oldu falan filan, bitişiyle beraber Sayın Burak Elmas bir açıklama yaptı. Özellikle hakemler üzerinden bir açıklama yaptı. M H K'yi ve T F F üzerinden açıklamalar yaptı ama maçın pozisyonları izlediğin zaman aslında en fazla haklı yenen e, takımlarından birinin Fenerbahçe olduğunu görüyorsun. Niye öyle diyorum? Tisserand'ın e, iki sarı kartının da çok gereksiz olduğu gözüküyor. Marcao'ya e, verilmesi gereken kırmızı kart olduğunu görüyorsun. Bazı pozisyonlarda inisiyatif hakkının Galatasaray'a karşı verildiğini görüyorsun. Hakemle ilgili neler söylersin?
Şöyle söyleyeyim. Şimdi tabii Galatasaray tarafı e, hakkının yendiğini ifade ediyor ama e, sen de bahsettiğin gibi Marcao'nun kırmızı kart görmesi gerekiyordu.
Aynen.
Hatta iki pozisyonda, iki, iki pozisyonda kırmızı kart görmesi gerekiyor.
Ferdi'nin pozisyonu özellikle.
Şimdi Ferdi'nin pozisyonu e, öne çıkan bir pozisyon. Ferdi'nin pozisyonunda e, kaval kemiğine basıyor. Orada e, yani V A R neden uyarmadı onu bilmiyorum. Yani tamam sarı kartı var. En azından ikinci sarı kartı görmesi gerekiyordu. Ama e, direkt kırmızı kart da verilebilecek bir pozisyonda V A R uyarmadı.
Hı hı. Hı hı.
E, o pozisyonda Fatih Terim biraz e, kendini ön plana atarak aslında bu kartın önünde engelledi.
Önüne geçti.
Çünkü e, o kendi arada topa vurdu ve sarı kart gördü. O sırada da zaten Marcao'ya gösterecek kartını da önüne geçirmiş oldu. E, şunu söyleyeyim, yine Berisha'nın bir topsuz alanda pozisyonu var. Zaten şimdi de e, pozisyonları izliyoruz.
Şeyin yaptığı işte, Marcao'nun yaptığı vurduğu pozisyon.
İşte şimdi Berisha'nın topsuz alandaki pozisyonu dirsek, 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 e, direkt dirsek atıyor ve orada bunu işte bu pozisyonda var müdahale etmiyor.
Bunu niye var görmüyor? Her şey var da bunda niye yok? Dördüncü hakem nerede?
Niye müdahale etmedi bilmiyorum ama işte burada
Dördüncü hakem nerede? Hadi bırak varı, dördüncü hakem nerede?
şimdi var
Yan hakemler de nerede? Yani anladın mı? elli tane hakem sayarım sana.
şimdi burada V A R'ın müdahale etmesi gerekiyordu hakem görmediyse. Burada bir e, yine bir sarı kartlık bir hareket var. Ya da kırmızı kart da verebilirsin. Çünkü dirsekle müdahale ediyor. Yine şimdi penaltı pozisyonuna gelirsek. Şimdi Galatasaray'ın e, işte müdahale, neden e, V A R müdahale etmedi diye işte son doksan artı dokuzdaki pozisyon var. Buna benzer bir pozisyonda yine V A R müdahale etmedi. Yine Berisha ile Marcao'nun bu pozisyonu var.
Aynen.
Berisha'nın e, Marcao'nun e, gerideyken Berisha'yı tutup e, kendisine geriye doğru çekmesi var. Yani orada şimdi oraya da VAR müdahale etmiyor. Yani şimdi VAR'ın e, VAR sadece hakemlerin gözünün e, görmediği pozisyonda, e, hakemlerin görmediği bir pozisyonda, net bir pozisyonda ifade e, müdahale ettiğini biliyoruz. E, ve son maç, e, son e, görüntüleri izlenirse bunu net bir şekilde görebilirsiniz. E, görüntüleri izlendiği zaman e, Halil, Halil Umut Meler'in e, doksan artı dokuzda oyun, e, Serdar Dursun'un pozisyonunda, işte Galatasaray'ın penaltı beklediği pozisyonda o direkt gözünün önünde, e, tabii Berkan'ın ittiği pozisyonda direkt direkt görebiliyor.
Hı hı. Berkan'ı ittiği pozisyon diyorsun. İttiği pozisyon.
Ama e, Fenerbahçe
Ama o pozisyonu ben sana şöyle söyleyeyim. Hafif bir bak, hafif bir dokunma var ama Berkan onu hissettikten sonra kendini daha çok öne atıyor.
tamam, o var, o var.
Yere atıyor.
Ayrıca hakemin direkt gözünün önünde pozisyonda. Ama ikinci Fenerbahçe'ye penaltı verilen pozisyonda e, iptal edilen pozisyonda, Galatasaray'ın golünün iptal edilen pozisyonda ise hakemin eğer videoları izlenirse görürsünüz, hakem başka bir tarafa bakıyor.
Aynen. Diagne'nin kafa vuruşu.
Pozisyonu görmüyor.
Uzaktan yakından alakası yok pozisyonla.
Pozisyon tabii farklı bir yere bakıyor.
Farklı bir yere bakıyor, doğru.
Şimdi hakem pozisyonu görmüyor. VAR o yüzden VAR o yüzden uyarıyor.
Orada VAR'ın devreye girmesi normal. Çünkü fark etti bakmadığını, görmediğini fark edince VAR devreye girdi.
Evet.
O da normal.
Tabii VAR o zaman devreye girdi. Ondan sonra çünkü topun geliş yönüne bakıyordu.
Ama şunu da sana söyleyeyim.
O
O son dediğim pozisyonda hakem biliyorsun maçı bitirmeden önce VAR'ı bekledi. VAR da e, futbolcunun biraz daha böyle kendini artistvari attığını görünce tamamen
zaten VAR o pozisyonda müdahale etmemesi gerekiyordu. Eğer müdahale etseydi zaten tabii Berkan pozisyonunda çok büyük tartışmalar da beraberinde de getirirdi.
Berkan'ın pozisyonu.
Ee, orada şimdi Galatasaray tarafı tabii e, hakkının işte yendiğini ifade ediyor ama şöyle ifade edebilirim ben. Fenerbahçe haklı bir galibiyet aldı. Bu galibiyete e, gölge düşürülmemesi gerekiyor. on kişi kaldı Fenerbahçe. on kişi artı Tisserand'ın Tisserand'ın e, kırmızı sarı verilen sarı kart çok e, basit bir e, kart.
Evet, on kişiyle büyük zafer yazıldı. Aynen.
İkinci kır, kırmızı kart görmesi gerçekten çok basit bir e, kartla oyundan atıldı. Şimdi Marco'ya, Marcao'nun pozisyonuna vermiyorsunuz, sarı kart dahi vermiyorsunuz. Tisserand'ın pozisyonuna ikinci sarı karttan atıyorsunuz. Bu tartışmalı bir pozisyon. Bir de Berke'ye bir parantez açayım.
Açalım.
Yani biz buradaki yayınlarda hep Berke şu ifadeyi kullanmıştık. E, Fenerbahçe kalesini korumak istiyorsa e, kendini göstermek zorunda, performansını üzerine koymak zorunda e, şeklinde ifadelerde bulunmuştuk. E, dün e, yani Galatasaray derbisinde gerçekten çok iyi bir performans ortaya koydu.
Kendisini çok iyi motive ediyor. Bak ben sana söyleyeyim. Volkan Demirel tarzı. Bak dikkat et. Zaten idolüm benim Volkan Demirel diyor. Büyük maçlara girerken motive ediyor. Çok relax bir şekilde sahaya çıkıyor. Elleri cepte çıkıyor. Etrafı umursamıyormuş tavası, tav- tavalar içerisinde. Bence e, çok büyük kaleci.
Volkan Demirel'i örnek almış, onu biliyoruz. Çünkü Volkan Demirel'in e, benzer Galatasaray e, statlarında yaptığı şekilde e, şekilde çıktı e, sahaya.
Aynen. Yaptıkları gibi yapıyor. Aynı şekilde hareketler yapıyor.
Ama şunu söyleyeyim, kurtarışlarıyla da yani üç tane net, iki tane, üç tane yanılmıyorsam karşı karşıya pozisyon çıkardı.
Tabii canım.
<coughs> Özellikle Feghouli, Feghouli'nin, Diagne'nin e, vuruşunda, bir de e, işte Morutan'ın da yanılmıyorsam Morutan'ın vuruşunda çok e, önemli kurtarışlar yaptı.
Diagne'nin, Diagne'nin birebir vuruşu, Feghouli'nin dediğin gibi. Morutan'ın vuruşu.
Bu performansını sürdürmesi gerekiyor. Bu performansını üzerine, koya, üzerine koyarak devam etmesi gerekiyor. Ve e, bu bunu devam ettirirse de Fenerbahçe'nin de e, yıllarca e, kalesini koruyabilecek bir isim yeniden kazanmış olacaktır diye düşünüyorum.
Son olarak da bir Mesut Özil parantezi açmak istiyorum. Dünyanın en iyi on numaralarından bir tanesi ve Fenerbahçe'de de çok önemli maçlara imza atmaya başladı. Mesut'la ilgili neler söylersin?
E, biz Mesut'u bu, bu şekilde oynamasını bekliyoruz artık. Zaten gerçek Mesut bu.
Bu zaten evet.
Yani e, bu, bu şekilde oynamaya devam ettiği sürece de zaten ilk on birde değişmez olur Aygün abi. Yani zaten e, Fenerbahçe'nin tam dörtlü savunmalı oynuyor ama ilerideki dörtlüye baktığımız zaman derbide kimler vardı? İşte Mesut Özil, İrfan Can Kahveci, Sosa, Mert Hakan Yandaş, hepsi top yapabilen isimler.
Mert Hakan Yandaş. Ve herkes ne diyordu? Efendim Mert Hakan Yandaş da İrfan Can Kahveci yan yana oynayamaz. İşte gördük. Oynayıp oynamadıklarını herkes gördü.
İşte şöyle söyleyeyim, evet yani hepsi, hepsi top yapabilen isimler ve ben şunu söyleyeyim, eğer te, e, Fenerbahçe'nin bundan sonraki maçlarında da sakatlık ve cezalılar olmadığı sürece bu, bu, bu kadroyu, bu kadroyu bozmaması lazım.
Bütün Türkiye gördü. Bu kadroyu bozmaması lazım. Belki Szalai ile Tisserand arasında gidip gelebilir.
Şimdi Szalai'yi şöyle söyleyeyim, orada da şu var. Bence dörtlü savunmada Tisserand değil, Atilla kimin yanındaki partneri Attila Szalai olması zorunda.
Szalai olması lazım.
Çünkü derbide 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 şunu gördük.
Biraz da Nazım'ı da koyabilirsin.
E, derbide şunu gördük.
Kanada.
E, Tisserand'ın dörtlü savunmada aksadığını gördük o merkezde.
Evet.
Çünkü halen üçlü savunmada oynuyor gibi hissetti ama e, şunu ifade edeyim. Attila Szalai zaten Tisserand kart cezalısı, ligde oynamayacak. O bölgede Attila Szalai oynayacak.
Szalai oynayacak.
Mert Hakan Yandaş yine kart cezalısı, sarı kart cezalısı.
Aynen.
O bölgede de büyük ihtimalle atılan golden Crespo oynayacak. Şimdi Diego Crespo'ya da parantez açalım. Eleştirilen bir isimdi. Hatta devre arasında gönderileceği söyleniyordu ama derbide attığı golden sonra artık e, Fenerbahçe'de kaldırdı, formayı kaldırdı.
Hı hı hı. Aynen. Formayı garantiledi. Evet, Fbiad T V YouTube kanalında Stüdyo Fener programının sonuna geldik. İrfan Yılmaz çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Her zaman olduğu gibi ne diyoruz? Fbiad T V YouTube kanalına giriyoruz. Önce abone oluyoruz. Videoyu izledikten sonra da bol bol beğeni tuşunu tıklıyoruz.
Asil Kataforez Stüdyo Feneri sundu.